Bizde bayram temizlikle başlar.
Bizde bayram alışverişsiz olmaz.
Bizde bayram geceden başlar.
Bizde bayram tamamen duygusal.
Bizde bayram dostlarla güzel.
Evet.
Mutlu bayramlar. Teşekkür ederim.
Burada mutlu bayramlar. Bizde bayram güzel kokular, güzel tatlar demektir.
Bizde bayram mutluluk demek. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Bizde bayram sevdiklerimize tebrik kartı atılır. Bizde bayram baklava demek.
Bizde bayram bayram namazına baba oğul gitmek demektir.
Bizde bayram büyüklerin eli öpülür, küçükler de sevindirilir.
Bizde bayram. Geleneksel bayram kahvaltısı bu sene bizden.
Bizde bayram.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Bayram şarkısı eşliğinde erkenden kalkılır.
De taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi.